Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Uzakta Yaşam kanalımız devam ediyor. Biz buraya geçici olarak gelmiştik aslında. Çantamızı aldık geldik ama yaklaşık bir 6-7 aydır buradayız.
Evet.
Benim geri dönmem gerekiyor. İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'dan geldik. Kızımız İzmir'de okuyor. Oğlumuz Ankara'da çalışıyor.
Üç çocuğumuz var.
<laughs> Evet, 3 çocuğumuz var. Zeynep bizimle beraber burada.
En küçüğü Zeynep. Zeynep 11 yaşında. Abisi 22 yaşında, ablası 21 yaşında.
Şimdi burada tabii biz, ben kendi açımdan yani geri dönecektim ama yani 3 aydan sonra tabii burada oğlumuz Ankara'ya dönüş işe başladığı için tabii ki ben de burada Zeynep'le eşimin yanında kalmak zorunda kaldım. Bunun dışında buraya alıştık. Tabii bu arada çalışmamız da lazım.
Evet.
Şimdi geri döneceğim ama nasıl döneceğim onu düşünüyorum yani. Geri dönmek kolay değil yani buradaki doğal hayata alışıp da.
Biz burada geçici olarak en azından yaz döneminde kendi yiyeceğimizi ekelim, biçelim, bir şeyler deneyelim. Hani toprağımız varken bundan faydalanalım, değerlendirelim diye düşündük. Bir ucundan başladık. Ama tabii ki sürekli bir gelir lazım. Çünkü üniversitede okuyan kızımız var. İşe geri dönmek lazım bir yerde.
Bunun dışında civciv aldık. Yani temel ihtiyaçlarımızı, yani patatesimizi ektik, sarımsağımızı, soğanımızı, işte yumurta, tavuklarımızı. Onun dışında kedilerimiz var. Yani tam bir doğayla iç içe uyum sağladık. Burası Mersin Tarsus Çamlıyayla ilçesi. Yani bu kanalımızın adı Uzakta Yaşam. Uzakta Yaşam dememizin nedeni burası bulunduğumuz ilçeye yaklaşık 3,5-4 kilometre. Tarsus'a 65-70 kilometre. Mersin'e de 80-90 kilometre. Adana'ya da 100 kilometre civarında. Yani burası Torosların eteğinde tam.
Biraz mahalle dışı bir yer.
Evet.
Daha sakin, daha böyle doğayla baş başa olabileceğiniz tarzda bir yer. Yani biraz ulaşımı uzak olduğu için uzakta yaşam dedik.
Evet. Ya burada bağır, çağır, ne bileyim etrafımızda tamam yerleşim yerleri var ama uzakta, yani bahçe içerisinde hepsi.
Burası doğayla iç içe. Her taraf yemyeşil oldu. Kışın da biz burada kaldık. Karların içerisinde 1 metre kar yağmıştı. Zeynep'in okul videomuz var. Karın içerisinde gidip geldiğimiz.
Evet.
Yani biz alıştık ama tabii hayat devam ediyor. Tabii burada nasıl geçiniyoruz ya da nasıl geçineceğiz dersek, yani sürekli tabii burada bir gelir elde etmemiz lazım. Ha biz o geliri burada,
Bazı projelerimiz var ama henüz hemen olabilecek şeyler değil. Çiftçilik üzerine bazı düşüncelerimiz var ileriye dönük. Ama o ileriye dönük bir gelir sağlayacak.
evet.
Şu an için bize bir gelir sağlamaz. Yövmiye işlerine gidebiliriz belki. Şimdilik bakıyoruz, bir şeyler düşünüyoruz.
Evet. Tabii ben kendi adıma düşünüyorum. Yani geri dönüp tabii işimde devam edeceğim bir müddet daha. Ondan sonra buraya geldiğim zaman tamamıyla burada kalmayı, burada hayatımızın kalanını devam ettirmeyi düşünüyoruz. Onun dışında küçük kızımızın tabii burada okumasını istiyoruz. Okulumuz güzel. Lisesi var buranın, ortaokulu var. İlk hastanesi var, jandarmamız, polisimiz var.
Hastanesi var.
İlçemiz çok temiz, çok güzel, Toroslar'da. Evet, bir de arkadaşlar büyük şehirde yaşayıp da dört duvar arasında kalıp pandemiyi, evet, özellikle evet, pandemiyi dört duvar arasında geçirmek o kadar sıkıntının içerisinde.
Özellikle pandemide kapalı geçirince
Böyle bir yere geldikten sonra yani insan artık ne diyeyim artık yani. Yani doğanın, evet, yani buranın değerini, kıymetini, doğayı, böyle bir yerin kıymetini çok daha iyi biliyor, anlıyor.
doğanın, tabiatının
Şimdi arkadaşlar bu zamana kadar tabii bahçemizde sera yaptık, ektik, diktik, tohum ektik.
Evet.
Neler yaptık kısaca onlara bir bakalım.
Seramıza bir şeyler ektim. Henüz tam dolduramadım ama yavaş yavaş doldurmaya çalışıyorum. Buraya çalı fasulyesi ektim. Birazı böyle çıktı. Birazını bir şeyler yedi. Ama büyümeye devam ediyorlar. Domates fidesi almıştık. Fidelerimiz büyüyor. Şu bazıları çiçek açtılar. Artık çiçekleri var.
İnşallah güzel güzel verecekler. Burada patlıcanlarım var. Bunların gelişimi biraz yavaş ama en azından gelişmeye devam ediyorlar. Ama sanki bunda da bir çiçek var gibi. Salatalık fide olarak da almıştık. Bir 6-7 tane. Fidelerimiz çok gelişmedi. Ama ben tohum olarak yine yanına ilave etmiştim. Tohumlarım neredeyse aldığım fidelere yetişti. Onlar daha güzel büyüyorlar şimdilik. Bu köşeye yine tohum, annemin geçen yıldan aldığı, kendi ürettiği domateslerden aldığı tohumlara ektim. Bunlar biraz daha büyüdüğü zaman bunları tekrar uygun yerlere ekeceğim. Fide olarak ekeceğim biraz büyüdükleri zaman. <clears throat> Burada yine biberlerimiz var. Onlar da çiçeklerini açmaya başladılar. Bunlar da kayınvalidem tohumdan yetiştirmiş. Kendi bayramda gittiğimizde verdi bize. Yine önümüzdeki hafta bunları toprağa dağıtacağım fide olarak. Bunlar da kapya biberler. Bal kabağı ekmiştim. Reçellik kabak. Toprağı çatlatmış böyle. Alttan geliyor. Burada bir tanesi çıkmış. Şunun mucizesine bakar mısınız? Küçücük bir tohum toprağı bu şekilde patlatıyor ve arasından çıkıyor. Buralara yine geçen yıldan aldığımız kavun çekirdeklerini atmıştım. Bunlar da yine çıktılar. Burada biraz büyüsünler, fide haline gelsinler. Bunları tekrar dışarıya alacağım. Bunlar da karpuz çekirdeklerinden ektim. Bunları annem geçen yıl Hoşuna giden karpuzlardan çekirdek almış. Tohum almış onlardan. Ben de elimin altında olunca böyle ektim buraya. Biraz büyüsünler. Bunları buradan yine dışarıya dağıtacağım. Seranın içinde biraz gelişsin. Çünkü burada gündüzleri sıcak oluyor ama geceleri hava soğuyor. Soğuduğu zaman da fideler büyüyemiyor. O yüzden bunları seraya ektim. Hemen yanında marullarım var. Bayağı büyüdüler artık, yani salata yapılacak düzeye geldiler. Bunlardan da kullanmaya başlayacağım artık. Seramız bu şekilde şimdilik. Burada çilek ekmiştim. Yine dediğim gibi geceleri soğuk oluyor. Gündüzleri de aşırı sıcak oluyor. Güneş çok yakıyor. Üzerine böyle bir file atmıştım çileğin. İyi ki atmışım. Çünkü geçen gün yağan doludan çileklerimi korudu. Ve bakalım, çok güzel geliştiler. File onları güzel koruduğu için gördüğünüz gibi böyle çilek vermeye başladı. Bir yandan ilk çileklerini veriyor. Bir yandan çiçek açıyor. Böyle. Az az bir sıra. Ama bunu seneye iki katına çıkartacağım inşallah. Daha güzel verim alacağız o zaman. Gördüğünüz gibi. Yani çok bir deneyimimiz yok. Biraz internetten faydalanıyoruz. Biraz da gelişi güzel yapmaya çalışıyoruz. Bakalım, denemeler yapıyoruz. Üretebilir miyiz, üretemez miyiz? Yani çilekten güzel randıman alırsam belki seneye çileği çoğaltıp çilek üretip pazarda götürüp satabilirim. Böyle bir düşüncem var olursa. Buraya nane ektim. Annemin geçen yıldan nanesi vardı zaten. Onların yerini değiştirdim. Bunlardan kışlık kuru nane olarak kurutacağız. O şekilde kış içinde değerlendireceğiz.
Burası da fasulye. Ayşe kadın fasulyeler. Doludan yaprakları böyle biraz parçalandı. Olduğu kadar. Fasulyelerin hemen yanında ay çekirdeği ektim. Birbirlerine yoldaş olsunlar. Buraya nohut ekmiştim. Şu şekilde. Nohutlarım da çıktılar.
Artık bütün çalılar dahi çiçek açtı.
Evet ya, çok güzel koku sarmış burayı, bütün kokusu mis gibi. Şunun güzelliğine baksana.
Tesbih çiçeği.
Tepsi çalısı. Başka yerde
Tesbih. O bilmiyorum, tesbih diyorlar.
ya bizim burada böyle geçiyor. Belki başka yerde farklı isimle.
Ama çiçeğin kokusu çok güzeldir arkadaşlar. Bunun sakızı da çok güzeldir.
Sakızı nasıl oluyor ben bilmiyorum onu.
Sakız da işte yani ağaç büyüdüğü zaman bu çalı gövdesinden sakız atar. O da böyle esansı çok güzel kokar yani.
Ben o kadar büyük hiç görmedim.
Evet, bu çiçeğin reçelini yaptığın zaman bak reçeli.
Ben küçükken halam yapmıştı. Çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Deneyelim mi?
Deneyelim tabii ki. Niye denemeyelim?
Biraz daha açsınlar. Az bir küçük bir kavanoz reçel yapalım bundan, deneyelim nasıl olacak.
Evet, evet.
Ama müthiş, çok güzel kokusu.
Biz buna tesbih çalısı diyoruz. Tesbih çalısı. Çiçeği çok güzel kokar.
Çok güzel, mis gibi kokuyor. Bundan bir reçel denemesi yapalım.
Tamam, olur.
Zeynep beğenecek mi?
Yani bunu ne olur? 3-5 gün sonra toplamaya başlarsın o zaman. Arkadaşlar civcivlerimiz 2 aylık oldu. Şu an tam 59-60 günlük.
Maşallah kocaman oldular. Oğlum bu horoz. Horoz. Bu da horoz galiba. Bu da horoz. Bu kız ama. Gel bakayım kızım. Aman benim ciciklerim. Çok akıllılar. İnsana yakınlar bunlar. Evet, içeride 3 tane kız var. Kızım gel bakayım. Afiyet olsun. Mama mı yiyorsunuz? Gel güzelim. Aman aman, akıllı bunlar, akıllı. Akıllı bu kızlar. Delikanlı. Yavrularımız bir aylık oldular. Kıdıklayalım. Kıdı kıdı kıdı. Kıdı kıdı kıdı. Kıdı kıdı. Gıdı gıdı. Gıdı gıdı. Gıdık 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 gıdık. Gıdık gıdık. Gıdık mı istiyorsun? Gıdık gıdık gıdık. Hani gıdık? Gıdı gıdı gıdık gıdık. Sen de mi istiyorsun? Bak bak şuna bak. Bu da gıdı. Bu da gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı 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 gıdı. Bunlar çok seviyorlar gıdıları. Bu da Odi. Odi. Odi de gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Bak şunlara bakar mısınız? Gıdı gıdı. Gıdı gıdı. Gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Bu kızımız. Bu kızımız Maya. Bu da gıdı yapsın. Bu da gıdı yapsın. Bu da gıdı yapsın.
İstemiyor.
İster ister. Gıdı gıdı gıdı. Bunlar çok seviyorlar gıdıklanmayı. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bu videomuzun da sonuna geldik. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.